Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcu Firuze. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için, olumlu yönde yorumlar attığınız için sizlere ayrıca çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, kişiye özel kahve yorumu yapıyorum. Instagram adresimden bana ulaşırsanız gün içerisinde sizlere dönüş sağlıyorum. Kahve falı yorumum ücretlidir. Bu arada kahve yorumum kişiye özel, çok daha detaylı soru cevap olarak ilerletiyorum. Ben burada geneline hitap ettiğim için, enerjiye seslendiğim için eril ve dişiller lütfen hikayenize uyan kısımları baz alın. Kulağınıza hoş gelenleri. Yaşadığınız hikayeyi sizden başka kimse bilemez. Size uyanları lütfen alın. Uymayan olumsuz, negatif enerjileri lütfen evrene gönderin. Gökyüzünü ben size rehber kıldım diyen Rabbim. O yüzden enerji her zaman doğru kullanılırsa sizler için de doğru bir rehber olur. Umarım kahve yorumunuzu dinlerken keyif alırsınız. Ben sizlerleyken apayrı bir keyif alıyorum. Sizlerle oldukça çok mutlu oluyorum. Sizlerin desteğiyle her gün burada olmak için özenle, itinayla kahve telvelerinden ziyade de altıncı hislerimi harmanlayarak yorum yapıyorum. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugünkü kahve yorumum sevgili Akrep Burcu, Temmuz ayı, aklımdaki kişi, ex partner ya da daha önce yaşanmış, araya mesafe girmiş, yol girmiş, iletişimi olmayan arkadaşlarım. Ex partner olarak lütfen kendinize, hikayenize uyan kısımları alın. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum ve bütünün hayrına olsun. Her açılım yolunuzu aydınlatsın. Ben sizlerleyken çok keyif alıyorum. Sevgili Akrep Burcu'm, inşallah dinlerken de aynı keyfi siz de alırsınız. Hemen sizler adına niyet ediyorum. Şifasıyla, aydınlıklarıyla duru görü hissiyatıma ve telvelere yansısın. Gördüklerimi olumlu olumsuz sizlere aktaracağım adına. Sizler de niyetinizi tutun arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Ex partner, aklımdaki kişi benim için ne düşünüyor diyerekten ben sizler adına niyetimi tuttum. Bütünün hayrına olsun inşallah. Hemen açıyorum ve sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Tabii ki şekilleri baz alıyorum ama duru görü hissiyatımı da çok önemsiyorum. Gördüklerimi sizlere hemen aktarmak istiyorum arkadaşlar.
Karşınızdaki, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi, belki siz biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama sizi o kadar çok çekici görmüş ki, romantik biri olan, ona yol gösteren, onu aydınlatan, du- duygular yönünde yoğun hissettiren, seven, saygı duyan, seninleyken hiç hissetmediği duyguları değerli, hatta çok fazla zirvede hissetmiş. Ama bu kişi kendini maddi ve manevi huzurlu harcamaları olsun biraz ileri gitmiş. O dönem o kadar bocalamalara girmiş ki kendini çok bunalmış, psikolojik olarak, ruhen olarak çöküntüye uğratmış. Ve bazı şeyleri sana yansıtmış, bazı şeylerini yansıtamamış. Kendisi şu an ne alemde diye sorarsan bana, kendisinin şu anki ruh hali eskiye nazaran çok daha iyi. Kendini toparlamış, kendini çok daha iyi hissediyor ama sizin ona verimliliğiniz, sizin ona koruyuculuğunuz, romantik onu aydınlatışınız, yol gösterişiniz, sahiplenişiniz. Ya bu kişi her şeyinizle özlüyor, anımsıyor, kulaklarınızı çınlatıyor. Bu kişi sizi şu an yor- yoğun bir şekilde derinden hissediyor sevgili arkadaşlarım. Sevgili akrep arkadaşlarım. Belki siz haber alıyorsunuz, kulağınıza üçüncü, dördüncü şahıslardan haberler de geliyor olabilir ama bu kişi sizi evi gibi huzurlu görmüş. Bu kişi sizinle mutlu yuva kurabilir hayallerine de girmiş. Ben bu kadınla ya da ben bu adamla evlenirsem bolluğu bereketi yaşarım demiş. Ama önü engelli, önü sıkıntılı, kaderden beklemediği ve planında olmadığı şeyler görünce kendini sizden geri çekmiş, gizemli ve ketum davranmaya başlamış. Üzülüyor mu? Elbette üzülüyor sevgili arkadaşlarım. Yani erkek arkadaşlarım diyorum, yanlış anlamayın sevgili arkadaşlarım. Üzülüyor mu? Üzülüyor. Sıkılıyor mu? Sıkılıyor. Pişman mı? Pişman. Bakın bu kişinin Y harfinde, E harfinde ve T harfinde belirlenmiş, isminde ve soy isminde de olabilir. Boğa burcu, Koç burcu ama çok daha yoğun hissettiğim su grubundan olarak bana yansıdı. Duru görü hissiyatıma. Sevgili akrep arkadaşlarım, Şimdi her şeyi bir tarafa koyalım. Burada senin için hayırlı kısmet, hayırlı bir insan da var. Sen bu kişiyi düşünüyorsun, bu kişiden haber de almak istiyorsun. Ama çevrende seninle gerçekten bir gelecek kurmak isteyen biri var. Belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Ya bu dönem kulağına da gelebilir. Bu kişi kendine güvenen, kendi işinde olan ya da daha öncesi uzun yıllar çalıştığı için kendi işi gibi sahiplenmiş olan biri de olabilir. Hali vakti yerinde, özgüveni yüksek biri bu. Eskisinden ve şu anki bu olaydan haberdar olduğun anda senin aklın ve zihnin çok karışacak sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Aslında sen nasipli, kısmetli, bereketli bir insansın. Şu an tahammülsüzlüğün çok, hırçınsın. Kökten değişim bir enerjisi sizde çok yoğun olarak hissettim. İlişkide o sıkıntıları, o problemleri, ruhunuzu yorduğu halleri, aklınızda size yaptıkları geldikçe siz ona öfke duyuyorsunuz. Yani çok kızıyorsunuz. Yani bir tek dilinizden beddua çıkmamış o derece. Haksızlık yapılmış size sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Yani bu kadar vermişsiniz, bu kadar korumuşsunuz, kollamışsınız. Kimi evlenmiş, belki de ilk zamanlar çok iyi gitmişti bu evlilik. Sonradan çatırdamalar, üst üste gelen problemler, sürekli hep bu evliliği taşıyan taraf siz oldunuz ama bu kişi sizi duymamış, görmemiş, anlamamış. Bunu da hikayenize ekleyebilirsiniz. Yoğun hissettiğim şekilde bu çıktı. Bu kişi çıkmış gitmiş hayatınızdan ya da bu kişiyle evlilik hayali içerisindeydiniz. Bu aşamaya gelmiştiniz. Çıkıp gitmişti hayatınızdan. Yani anlam veremediğiniz, onu anlamak istediğinizde kendi özgüveninizi, saygınızı kaybettiğiniz için ona çok kızgın ve kırgınsınız sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Belki de şu an o kişi farklı bir şehirde yaşıyor olabilir. Belki de siz farklı bir şehire gitmiş ya da onun için gelmiş de olabilirsiniz. Ama çok ağlıyorsunuz, çok gözyaşı akıtıyorsunuz, çok hırçınlık yaratmış bu durum sizde. Öfke var, hırçınlık var. Kalbinizi onarmak istiyorsunuz. İyi bir huyunu alıp sevmek istiyorsunuz. Siz de bir adım atmak istiyorsunuz ama neyi nasıl yapacağınızı şu an bilmiyorsunuz. Herkes bir fikir, herkes bir akıl veriyor. Çünkü karma dolu bir ilişkiymiş. Ama bu kişinin şu an uğraş verdiği ve sıkıntıları, problemleri ve maddi olarak da çözümlediği bazı şeyleri sizlere müjdelemek isterim. Bu kişiden bir geliş, bir haber, bir adım var. Belki sosyal medyadan, belki bir telefondan ya da bir arkadaşınız ile size bir haber de gönderebilir. Bakın çünkü ince uzun boylu, Esmerimsi, koyu da kumral olabilir. Bu bir arkadaşınızın harfinin içerisinde ya da adının içerisinde de olabilir ama B, L, A harfi var. Bu haber size gelebilir arkadaşlar. Yani siz e, bir çok sevineceksiniz ama bir de umutsuz da olacaksınız. Çünkü bu kişi sizi aramıyor, bu kişi sizi, so- sizi sormuyor diye sizden vazgeçmemiş. İşle alakalı sıkıntıları varmış, o dönem problemleri varmış ya da size çok yalan söyledi ya da size farklı bir tablo çizdi. Siz in- neye inanmak istediyseniz ona inanmışsınız. Zaten sizler o kadar akıllı insanlarsınız ki zor seversiniz, zor bırakırsınız. Sahiplendim bir de her şeyiyle, her şeyle onu sahiplenirsiniz. Ama siz bu kadar elinizi taşınızın altına koyduğunuzda bu kişi bu kadar fedakarlık yapamamış. Yani ailesine karşı savunamamış, çevresine karşı savunamamış, sizi hayatına karşı bile savunamamış. Kırgınsınız arkadaşlar, uzun lafın kısası. Şimdi diyorsunuz ki yani ben bunu neyin affedeyim? Yani ben bunu nasıl kabul edeyim? Haklısınız. Zaten hiçbir şeyi yarım bırakmazsınız siz. O kadar güçlü, o kadar iyi bir gözlemleyici bir insanlarsınız ki. Sevdiğinizde de bu gözlerinizden okunur. Nefretiniz de bakışlarınızdan. Yaşadığınız ilişkide aslında siz her şeyin farkındaymışsınız. Yalanının ve arkanızdan dönen dolapların, size karşı yarattığı gizemin, her şeyin farkındaymışsınız. Çünkü sizin sezgileriniz güçlüymüş. Bu karşı taraf size kapalı kutu, sırlarını ve hayatındaki yaşadığı olayları bile size istediğiniz doğrultuda yansıtmamış, ortaya dökmemiş ama siz bazı şeyleri çıkartmışsınız. Siz içinizde biriktirmişsiniz ve sonradan patlamışsınız sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu kişinin psikolojisinde son derece iyiye giden durumlar var. Belki o dönem böyle bir sıkıntının varlığında da siz vardınız ama onu hep yöneten, yönlendiren, anlayan, mücadele eden taraf siz de olmuşsunuz. Çok iyilik etmişsiniz ama fenalık görmüşsünüz sevgili akrep arkadaşlarım. Bu kişi size dönüş yapacak ama muhabbetiniz olacak. Uzun zamandır ayrısınız. Aranıza yol mesafe girmiş dedim ya bu kişiyle ilgili. Şimdi bu kişi bir büyüğü araya katacak sevgili akrep arkadaşlarım. Bu büyükler bir araya gelebilir. Belki e, arkadaş çevreniz ya da aile çevreniz olabilir. Bu kişilerle konuştuğunuz zaman biraz duygu düşüncelerinizde değişimler olabilir. Bir şans daha vermek aslında tamamen kaderinizin kalemi sizin elinizde. Şans vermek de sizin elinizde. Yeni gelen fırsatı, önünüze sunulan şans ve mucizeyi değerlendirmek de tamamen sizin elinizde sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım.
Ve böyle bir kararı verirken çok zorlanacaksınız. Enerjiniz çok sıkışacak. Üç tane kafanızda fikirler var. Üçü de karmaşık bir fikir ama bunları netleştireceksiniz. Atınız artık şaha kalkmış arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Her şey için son demler diyebilirim. Bu arada dost, akrabalar gibi bu tarz durumlara dikkat edin sevgili akrep arkadaşlarım. Hasetçiniz çok. Yüzünde ya da ayağında bir leke, bir yara ya da buna benzer bir durum olabilir. Bu kişi eseri leke olarak yansısa da bu kişi bir ameliyat da olmuş olabilir. Yani yüzünde ya da ayağında bir leke olarak hissettim. Esmer tenli biri. Tabiatını sorarsanız ateş burcu, terazi burcu olarak hissettim. Ü harfinde, Z harfinde, E ve M harfinde birisi bu. Bundan sakınmanız iyi olur. Çünkü düşmanlık, husumet, laf, söz, kıskançlık var bu kişide. Sevgili akrep arkadaşlarım, bu kişinin niyeti iyi değil. Bakın, bu kişinin niyeti iyi değil. Bu kişi hasetlik, laf, söz, belki de araya rivah sokma, aileyle problem yaratma gibi hususlarda aklı hep kurnazlığa çalışan biri. Bayan arkadaşım dinliyorsa lütfen hikayenize uyan kısmı alın. Erkek arkadaşım dinliyorsa lütfen kendi hayatınıza uyan kısmını alın. Ama bu, bu kişinin niyeti hiç iyi değil. Yani bir barışma ya da boşanma aşamasına ya da yüzük attınız değil mi? Hani bir toparlanma aşamasına geldin mi? Böyle bir kişiden ya da çevrenizde böyle bir dost ya da akrabanız varsa bunun size getireceği sözlere ve laflara lütfen çok dikkat edin. Siz zaten neyin ne olduğunu, her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Ama bazen bu yapmaz, bu söylemez, bu rivah sokmaz diyenleriniz de çok oluyor. Ama şöyle bir durum var. Bu ayrılıktan o kadar mutlu olan bir insan var ki pusuya yatmış, daha önce bu ilişkinin bitmesini dört gözle beklemiş. Negatif enerji bırakmış. Yani belki de bir sihir elementine bile maruz kalmış olabilirsiniz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Başınız ağrıyorsa, huzursuzsanız, problemleriniz varsa, aksilikler varsa, yaşam alanınızda daralmalar, bunlar yaşıyorsanız kendinizi bir okuyun derim. Çok nazar da birikmiş üzerinizde. Ex partner dedim, aklınızdaki kişi dedim ama hissiyatıma doğanları da sizlere telvelerin mesajlarını da aktarmak durumundaydım. Kendinize çok iyi bakın. Dilerim çok ama çok mutlu olursunuz. Hayırlı haberleriniz, göz aydınlıklarınız var. Dilerim çok mutlu olursunuz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Instagram adresim YouTube kanalımda açıklama kısmında yazıyor. Çok teşekkür ediyorum.